Muhteşem. Arkadaşlar dereyi görmeden paçaları sıvadık. Şimdi öyle bir yere çıkacağız ki. Buradan nasıl geçebilirim? Şimdi şöyle bir yere çıkacağız. Şu anda otobüsteyiz. Şoför durmadan anons yapıyor. Bir sonraki otobüse binin diye. Çok iyi. En önde olduğumuz için almıyor kimse.
Ve bence 5 kişi daha sığar yani buraya.
5 kişi değil, buraya bir bizim kadar daha sığar. Ama almıyor adam. Karşıya geçtikten sonra ileride sağda. Nereye geldiğimizi söyledik mi? Öğrendiler artık. Bir adet yumurtalı sandviç, bir adet de bu balıklı şeyden, adını biliyorsunuz. Neydi? Teriyaki mi?
Taiyaki mi öyle bir şey ama.
Nasıl tadı? Çikolatalı mı? Güzel mi? Bence bu yerinde olmadığı için güzel değildir.
İçinde ne var bunun? Bir marmelatımsı bir şey var ama anlayamadım.
Bakayım ben.
Bile bence ya.
Elim nasıl tutuyor bak.
Fasulye bence bu.
Fasulye.
Ne oldu?
Bilmiyorum ki. Güzel değil. Acayip bir sıra var. Arkada da bayağı bir sıra vardı.
Bekleme saati.
Şu anda giriş yaptık. Arkadaşlar dereyi görmeden paçaları sıvadık. Bilekliğim dolabımın anahtarı. Çorapları bile çıkardık. Art World diyor. Buradan gideceğiz.
Giriş böyle bir yer. Ayakların üşüdü mü? Buz gibi. Bak suya girdiler bile. Paçalarımızı halletmemiz lazım. Paçalarımızı halletmemiz lazım.
Yavaş yavaş keyifli yani.
Suya giriyor. Gel gel paçalarımızı halledelim. Suya giriş yapacağız şu an. Oo. Suyun içindeyiz. Eyvah. <laughs> Buradan bayağı bir su akıyor. Hemen geç hemen.
Ne kadarmış?
Bence burası ayak yıkama alanı.
Vay. <laughs> Bana tutunma.
Aman. Şu an böyle bir yerdeyiz. Abi çok iyi. Yer yumuşacık şu anda. Allah'ım inşallah görünüyordur ya.
Ama şu an gözüküyor mu içerisi?
Evet.
İyi ki gelmişiz.
İyi ki gelmişiz.
Ben de atlayacağım.
Allah atla.
Biz çekelim. 1, 2, 3.
Atla. Ah. <laughs> Kendimizi çekemedik. Gel bir daha, bir daha.
Ay ben patlayacağım.
Gel. Gel tam ışığın altına gel.
1, 2, 3. Yeter ki. Kanka.
Gel.
Çok zor burada yürümek.
Çok eğlenceli.
Devasa yastıklar var.
Şu an değişik bir yerdeyiz. Oo. Yumuşak, farklı bir yere geçeceğiz. Dikkat et. Normal bir zemin. Aa. Değişik bir haldeyiz şu an.
Evet. Ayaklarına farklı hisler veriyorlar.
Başım döndü. Başım döndü vallahi başım.
Yavaş ol.
Yavaşım. Bir de zor görünüyor.
Şimdi öyle bir yere çıkacağız ki.
Excuse me, please come this way. Excuse me, sorry, please come this way. Welcome, don't touch the lights and don't go inside the artwork. Just follow the path.
Tamam, dokunma.
You can also walk through there. There's another path.
<laughs> Mükemmel bir yer.
You can't like.
Çok iyiydi be. Yeni bir deneyime doğru yürüyoruz. Aman tanrım. Aman yarabbi.
Hani o kadar da değildi.
Balıklar yüzüyor, balıklar.
Dur burada.
Çok iyi be. Balıklar, balıklar, balıklar. Gel buraya balık. Aa, içimden geçti. Geçmiyordu normalde. Bak buradakiler geçmeyecek kesin. Çok iyi be. Nasıl buldun?
Bayıldım. Bayıldım.
Bu da bir... Bak bak bak. Aa.
Geriye düşmüş.
Burada bir ısınıyor bir soğuyor. Of, şu an buz gibi.
Bence burada çok fazla beklemememiz için. Burayı buz gibi yapmışlar. Su şu anda buz gibi.
Senin ben, benim ya. Biraz farklı şeyler sıcaklıktan ama.
Suya hükmet. Sen de hükmet. <laughs> Çektin mi sen videonu?
Evet.
Bir ısınıyor bir soğuyor, ben anlamadım.
Buharlaştı mı kamera?
Hayır.
Hadi gidelim ama burası çok üşüdü benim.
Of. Bak sıcacık.
Of be.
Bak buz gibi yer gelecek şimdi, izle.
Niye böyle?
Aa, sıcakmış.
Hayır, burası soğuk şu an. Şu an sıcaklaştı.
Orası aşırı soğuk olduğu için bilerek yapıyorlar. Orada çok kalmayalım diye.
Oo, ayağım donmuş.
Bence çok kalmayalım diye orada bilerek yapıyorlar. Sence?
Ya farklı bir deneyim oldu. O da soğuk deneyimi gibi bir şey bence.
Tamam gel.
Başka odaya girecek.
Buradan ayrılmak istemiyorum. Bura biraz nemli mi?
Yani havuz gibi kokuyor yani klorlu.
Aynen. Suyun beyaz olması da bir değişik.
Çocuklar balıkları yakalamaya çalışıyor ama yakalayamıyorlar hiçbir şekilde.
Asla kedi gibiler. Dereden çıkış. Havlu. Of.
There are please no party.
Okey.
Three.
Ya çok iyi ya. Kafa atacağım. Wow. Gir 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 gir. Aralara gir gir gir. Aman yarabbi. Şu an çıkışı göremiyorum. Şşş. Aa, burası çok iyi be. Burası çok iyi, gel. Gel gel.
Sıkıştım. <laughs> Düşüyordum. Emine nerede? <laughs> Emine. Vallahi bir saattir seni arıyorum bak. Bir saattir. <laughs> Oo. Aa, başım dönüyor şu an.
Oturmamız lazım. Gel bizi bırakalım.
Bekle bir gezelim, bir bakalım. Herkes yatıyor ya. Yeni bir deneyim için yollardayız. Buraya şemsiye kilitleme yeri koymuşlar, şifreli. Onu bile düşünmüşler, çok iyi be. Şimdi Forest'a mı girelim, Garden'a mı? Bence Forest. Forest'ta mıyız, Garden'da mıyız? Forest. Forest'a hazır mısın?
Ben garden merak ettim.
Şimdi mantarların üstünde zıplayacaksın. Orada bir şey var. Seninki çiçekli. Mantar bırakacağım ben de sana.
Aa, olmadı. <laughs> Bak elma verebiliyorum buradan insanlara. Dur bırak bak. Heh, bak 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 bak. Elma alacaklar şimdi. Pasta ver.
Nasıl? Anlamadım.
Yağmur yağıyor, hayır.
Nasıl ya? Nasıl? Anlat bir.
Bak yağmuru kesebiliyoruz böyle.
Bu bardak ne?
Bu nedir? Oldu mu?
Evet.
Emine Kalp Kadir. Engebeli bir yol yapmışlar. Şuraya gidersem ne olur sence? Burada zıplamamız mı gerekiyor? Kertenkele bak. Yılanlar geliyor. Neyi gördün mü? Ah taşlar taşlar. Neyi gördün mü? Aa bura muhteşem bir yer ya. Şimdi şöyle bir yere çıkacağız. İnşallah çıkarız. Allah'ım çok zordu ya bence. Video çektirmediler ama. Çok iyiydi ya. Çok eğlenceli. Hem güvenli.
Güven vermediler. Çok acıdı.
Hayır, hem güvenli hem şey. Ama zaten bak görüyorsun. İp altında ip var. En fazla bu kadar kımıldıyor zaten.
Sen de öyle san. Senin geçtiğin yerler salıncak gibiydi.
Ne yapalım? Şuradan çıkıyoruz. Abi şimdi çok saçma bir şey yapacağız. <laughs> No video. Karşıda deniz analı yer var. Birazdan buraya gireceğiz.
Birazdan böyle bir şeyden geçeceğiz. Bayağı denge isteyen bir şey. Sence geçebilecek miyiz?
Ben kesin düşeceğim ya. Ben eminim düşeceğim.
Düşelim, ne olacak? Basitmiş. Bunlar çok sıkıntılı. Ay, gidiyordum az daha. Mission complete. <laughs> Hadi gidelim.
Bence çok kolaydı.
Bizim yaptığımız... Öbürü de kolaydı gerçi. Ben onu da denedim de. Denenmedik hiçbir şey bırakmadım. Abi muhteşem ya. Oo, kız kaçırdı şeyi. Koş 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 koş. Kaçtı. Koş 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 koş. Abi muhteşem ya. Böyle bir deneyim yok.
Koku harika ya.
Koku. Şu an koku değişti, farkında mısın? Mükemmel değil mi ya? Muhteşem.
Burası da garden. Efsane çiçek kokuyor burası. Okey. Ne düşünüyorsun?
Çok güzel. En çok buraya merak ediyorum zaten.
Çok iyi. Gerçek çiçekler. Muhteşem. Çiçeklerin arasında kalacağım. Bu benim ramenim.
Ben hiç tutamıyorum ki.
Acıktım. Evet, yemeğimizi yedik.
Elhamdülillah çok güzeldi.
Son hali böyle. Şimdi bir tane kurabiye aldık, onu da deneyeceğiz.
En kalabalık yerde bekliyorum.
Gidiyoruz.